Şevkat abi. Şevkat abi. Abi hayrola, ne yapıyorsun orada ya?
Meze alıyorum ya şampanyanın yanına. Şampanya, meze. Mezesiz gitmiyor alet ya. İçeceksin mi şampanya?
Yok abi, içmeyeceğim de.
Kalite içki la.
Ya.
Davayı kırarım. Ne var?
Ya mahalle senin arkandan atıp tutuyor abi ya.
Ne diyor?
Ya yok öyleymiş, üçkağıtçıymış, yok lagır lugara bizim gırtlağımıza çöktü dedim ya.
Allah Allah.
Dedim abi ben dedim ya Şevkat abime laf söyletir miyim dedim ya. Ben Şevkat Yerimdar'ın gıçının kılıyım dedim abi.
Kıçının kılıyım mı dedin?
Ha.
Niye?
Ben seni çok seviyorum abi ya.
Ya bir dakika ya, sen benim kıçımı ne zaman gördün de kıçımda kıl olduğunu tespit ettin bir kere? Bu birinci sorum. Geçiyorum ikinci soruya. Benim kıçımda kıl olduğunu nereden biliyorsun? Yani ilk soruya benzer oldu ama sana saldırıyorum farkındaysan.
Ama sevgi
Konuşma lan. Benim kıçımda kıl yok bir kere. Var da az var yani. Bana kadar var. Sen benim kıçımın kılı olamazsın bir kere. Bu nasıl bir yalakalıkta sınır tanımamazlık ya?
ifadesi.
Lan siktir git, öyle sevgi ifadesi mi olur lan? Kıçımın kılıymış ya. Hakaret mi ediyorsun, sevgi ifadesi mi yapıyorsun ya?
Yani böyle
Kıçının kılıyım Şevkat abi. Yok ya. Bak zaten sıcak. Ama burada şampanya içiyorum güneşin altında.
ortam hiç uygun değil şampanya ama.
Bağda bahçede nerede içilir? Salonda mı içilir şampanya? Sen nereden biliyorsun? Nereden öğrendin? Kim öğretti sana? Baban lord mu senin? Deden lord?
Rakı iç.
Sana ne şampanya beğeniyorum? Glas içki.
Bira iç.
Bakkalda var bir rakı, şarap. Bunu her bakkalda bulabiliyor mu? Bulamıyorum. Ben de burada buldum içiyorum. Sana mı soracağım? Ya burada olmasa da içiyorum.
Eyvallah.
Ben genelde alıyorum zaten. Denk geldiğim yerde free shot'tan falan alıyorum. Kafası da güzel biliyor musun?
Peki Şevkat abi nasıl derlerse gıçının kılını da söylemeyeceğim.
Hay kıçımın kılı girsin sana ya. Ne tutturdun ne götçü adammışsın la. Kıçının kılı Allah Allah. Ya yalakalık yapacaksan bana pohpohla ya. Şevkat abi şöyledir de, Şevkat abi böyledir de. Ama kıçımın kılı olmak ne demek ya? Kalbim mi kırıldı? Dur ya gitme biraz şey yap dur. Ne yapmamı bekliyorsun? Ne yapmamı bekliyorsun? Ne yapmayayım yani? Dur gitme Allah aşkına deyip seni şey mi yapayım? Aa kalbim mi kırıldı? Dur gitme mi diyeyim? Siktir git lan. Bak siktir. Devam et. Koşaraktan. Şöyle şen bebesi lan. Siktir.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları.